Merhaba arkadaşlar, ben Mücahit Oha diyorum, Erhan kanalına hoş geldiniz diyorum ve yine bir Hay Day videosuyla karşınızdayım. Evet, tavuklarım yumurtlamış. Hemen onların yumurtalarını toplayalım. Kalk. Sen de kalk. İşte tamamdır. Şimdi burayı mı yükselteceğiz? Ne yapacağız? Şunlara bir dur. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, yani her videoda belirtmek istemiyorum. Benim video programından kaynaklanan kesitler oluyor, yani 3 dakikada sınırlı bir video çekimim oluyor. Yani şimdiden özür dilerim. O kesitler için. Şunları bir doğru dürüst toplayamadım. 50'de 50 tamam. Dur ekim yapalım da. Şimdi bunları doyuralım ilk. Sen doy. Sen de ye. Sen de ye. Hepiniz yiyin ondan. Ekmek. Sen değil, ekmek ekmek. Ekmek bir dakika sonra pişiyor. İyiymiş. Başka bir şey yok. Şu okula gönderilecekler var değil mi? Şöyle onun balıkçısına gönder hadi. Hem de şunları da almış olurum. Şöyle dik dikmeyi tamamdır. Aa! Ha. İyi, yanlışlıkla dokununca da gitmiyormuş. Valla bu oyunun bu özelliğini çok sevdim. Clash of Clans'ta olsaydı giderdi hemen yani. Vay. Bu adamın bu özelliğini seviyorum ya. Ne gelmiş? 3 tane toprak gelmiş. Yok. İnek otluğa gelmiş. İnek gelmiş. Bir de mandıra gelmiş. Yani ineklerle ilgili her şey gelmiş diyelim biz. Şuraya alalım şu ineğin çiftliğine. Tamamdır. Şu mandırayı da alalım. Şöyle koyalım. O bir saatte. Sonra inek. 1 2.